Merhaba.
Merhaba.
Peki benim böyle yandan sana bakmam acaba ne zaman merhaba diyecek diye.
<laughs> Aynı anda diyelim, tamam mı?
<laughs> Biz hep aynı anda girmeye çalışıyoruz yani.
Konseptimiz bu.
Tabii. Bu da bir konsept arkadaşlar.
Öyleymiş gibi düşündük.
Kesinlikle.
Bugün ne konuşacağız? Burçin Hanım.
Bugün biz dizi konuşacağız. Bana ilk izlediğin diziyi söylesene, ilk izlediğin yabancı diziyi.
Ha, çok şey bir soru.
Ya bilerek önceden <laughs> söylemedim zaten.
Evet. İlk izlediğim yabancı dizi neydi? How I Met Your Mother'dı.
Gerçekten mi?
Evet.
Helal, çok kaliteli başlamışsın kardeşim.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Çok çok iyi başlamışsın.
Evet. Evet, How I Met Your Mother'dı.
Peki ne zaman izledin?
Yani lisede falandım.
Lisede değil mi?
Tabii canım.
Ben de lisede izledim. İlk yabancı dizimi One Tree Hill'di. Bilmiyorum, biliyor musun bunu?
Ben biliyorum o diziyi ama çok eski o.
Ya çok eski zaten.
Evet.
Ben lisedeydim ve tamamen kafamdaki dünya öyle bir dünyaydı. Yani sanki ben de onlarla birlikte yaşıyormuşum gibi ve tamamen oraya kanalize olmuşum. O zamanki yaşadığım dünya benim dünyam değilmiş de onların yaşadığı dünyadaymışım gibiydi.
Hı hı.
Kendimi öyle kaptırmıştım diziye ve çok güzel bir diziydi. Çok güzel ya yabancı dizi izlemek.
Keyifli yani. Ben de ilk bu televizyonla başladı haliyle yani bizim lise dönemimizde bu kadar mecra olmadığı için.
Aynen öyle. Var şeyden, korsan sitelerden <laughs> izliyorduk zaten.
Evet ya, ya korsan sitelerden ya da ilk işte bu şeydeki televizyondaki yabancı dizilerden altyazılı olan.
Evet. CNBC vardı.
Tabii tabii, aynen öyle. Orada benim mesela ikincisi de Merlin. Çok severim ben Merlin'i.
Bir şey söyleyeyim mi? Merlin bir gün gerçekten CNBC'de denk geldim ben ona ve bilmiyorum kaçıncı sezon hangi bölümünde, öyle televizyon karıştırırken karşıma çıkmıştı.
Hı hı. Hı hı.
Sonra dizi izlemeye başlamıştım ve aşık oldum.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel bir...
Sonrasında zaten herkesin izlediği.
Bu Netflix'ten sonra işte popülerleşen.
He, aynen öyle işte. Herkesin popüler olan işte mesela o dönem La Casa de Papel izlemeyen yoktu gibi.
Tabii tabii o vardı.
Öyle yani dizi çok kült olmayabilir ama popüler kültürde çok yer bulmuş bir dizi. Bir süre sonra ona da kaptırdık kendimizi.
Aynen. Evet.
Ha şu dizi varmış şunu da izleyelim diye. Sonra da bir süre sonra Netflix'in dibini sıyırmaya başladık.
Evet evet. Lütfen dizimizden bahseder misin? İsmini söyler misin?
<clears throat> Gözlerinin ardında.
Bir kitapmış efendim. Bu bir dizi olmuş.
Evet.
Evet, güzel bir diziydi. Biz çok kısa sürede yiyip yuttuk. Zaten 5 diyorum pardon.
Mini dizi zaten 6 bölümden oluşuyor yani minicik bir dizi.
6 bölümlük. Aynen. Şimdi bu arada biz videonun başına yazacağız bunu da spoilerlık oluyor. Bildiğin diziyle ilgili konuşacağız. Yani tamamen spoilerlı olacak.
Evet biz evet sohbet ediyoruz zaten.
Aynen.
Haliyle dizi incelemesi değil bu.
Değil.
Yani diziyi analiz gibi bir şey.
Aynen.
<laughs> Biz kim analiz kim?
<laughs> Analiz. <laughs> Notlarımız.
Şaka, analiz değil estağfurullah.
Not almıştım.
Sohbet edeceğiz yani dizi üzerine.
Şimdi gözlerinin ardında bunun konusunu nasıl söyleyebiliriz? Mesela şimdi Astral seyahat mi? Astral seyahat mi? Ne yani konusu?
Şimdi astral seyahat ama kim onun astral seyahat olduğunu dizinin başında anlayabilirdi?
Hiç kimse.
Hiç kimse <laughs> bence hiç kimse yani.
Ya dizinin başında şöyle bir şey var. Bir kadın var.
Hı hı.
Oğluyla birlikte yaşayan bir kadın. Diğer aynı zamanda psikiyatri kliniğinde çalışan bir asistan.
Hı hı.
Sonra bir gün o kliniğe bir doktor tayin oluyor. Yani başka bir psikiyatr geliyor ve onun asistanlığını yapmaya başlıyor.
Hı hı.
Ama bunlar tabii ki ilginç bir şekilde öncesinde tesadüf karşılaşmalar gibi bir şey ya, ilk bölümün ismi hatta.
Tanışıyorlar. Evet. Hı hı hı.
Tesadüf bir şekilde karşılaşıyorlar ve aralarında bir etkileşim oluyor. Ertesi gün kız işe gittiğinde bir bakıyor ki aslında yeni gelen psikiyatr o ve o da onun asistanı.
Onun, evet, onun asistanlığını yapıyor. Garip bir karşılaşma. Ama sonrası daha garip. Yani
Ya bir şey söyleyeyim mi? Uzun zamandır böyle beyin yakan bir dizi izlememiştim ve o kadar mutlu oldum ki, o kadar mesudum ki şu anda böyle bir dizi izledim.
<laughs> değil mi? Çok kaliteli 6 saatti.
Çok kesinlikle yani gerçekten çok memnun kaldım.
<laughs> Yani en başından beri bir gariplik olduğu çok belli.
Kadından.
Tedirgin, evet.
Özellikle psikiyatrın eşinden.
Tedirgin ilerliyor. Yani her an bir şey olabilir.
Evet.
Ama heh.
Ya seni de zorluyor. Yani diyorsun ki bu burada buna böyle bakış attı ya da bu burada bunu söyledi, bunu ima etti mesela.
Hı hı. Hı hı hı.
Hani diyorsun ne demeye çalışıyor acaba?
Hı hı.
Seni de şey yaptırıyor aslında, diziyi de izlettiriyor, anladın mı? Merak uyandırıcı bir dizi.
Tabii tabii.
O yüzden sonunu asla ve asla ve asla tahmin edemezsiniz yani.
<laughs>
Şimdi ilk başta bu
Burçin, ben bak hala niye diyorum, yalan yok.
niye?
Niye böyle bir son?
Abi niye böyle bir son ve niye soru işaretleriyle bırakılmış bir şey?
Evet, ha sonu güzeldi, ters köşe yapıyor olması güzel. Ama abi niye, kim yazıyor?
Yani şimdi psikiyatr dedik ya, mesela psikiyatrın eşinde de büyük sıkıntılar var. Çünkü zamanında ailesinin yani böyle şato yani.
Bak şato tabii canım.
Ha, şatoda yaşıyorlar. Anne babasının bir yangın esnasında, kaza olan bir yangın esnasında kaybediyor ve onu oradan kurtaran adam da sonrasında evleniyor. O da oranın çiftçisinin oğluymuş.
Hı hı.
Şimdi böyle bir hikaye başlıyor ama kız sanırım ailesinin yangın hikayesinden, yani yangında ölmesinden sonra mı psikiyatr servisine yatıyor?
Şimdi kız da zaten bu gece terörü diye bahsediyorlar bu uyur gezerlik durumundan.
Bak soru işareti var aslında. Gece terörü diyorlar.
Haliyle çok kötü rüyalar görüyor. Sonrasında işte uyur gezer bir şekilde evin içinde dolanıyor ve gözünü açtığında nerede olduğunu kestiremiyorsun haliyle.
Evet. Evet.
Her an her şeyle karşılaşabilirsin. Bunu da dizide sürekli zaten rüya sahneleri çok fazla yer kaplıyor dizide.
Bayağı.
Yani öyle olduğu için o duyguyu da anlamış olmana yardımcı oluyor yani.
Bayağı. Şimdi bu kız evet kendinde zaten uyur gezer olduğu için kendi kendine de bu astral seyahat dediğimiz olayı yapıyor.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet.
Sonra bu bir kliniğe yatıyor bu durumdan sonra.
Hı hı.
Ya biz bunu kendimiz söylüyoruz çünkü dizide öyle bir şey söylemiyor. İşte ailesi yangında öldü. Bu çok büyük bir işte depresyon durumu ve bundan dolayı yatıyor diye bir şey yok.
Hı hı.
Biz o sahneyi görüyoruz direkt.
Tabii ya, çünkü zaten direkt oradalar işte bir madde bağımlısı bir çocukla sohbet ediyor.
Tahmin ediyorsun. Aynen. Hah, şimdi bunun Rob diye bir arkadaşı var.
İşte
Aa, o ne ya? <laughs> Kendim bir şey söyleyeyim, kalbim sıkıştı.
o çocuk da çirkin de ayrıca ya. Evet.
Bir de pislik gibi bir şey değil. <laughs> Bu işte kız Rob diye bir arkadaşı oluyor klinikte ve bunlar hep böyle birlikteler falan ama şimdi Rob kıza karşı bir şey mi hissediyor? Hissetmiyor mu anlamıyorsunuz aslında. Ben hissediyor zannettim.
Ben de hissediyor zannettim çünkü çok güzel olduğundan bahsediyor.
Evet.
İşte fırsatlarının çok iyi olduğundan, ona çok iyi geldiğinden bahsediyor. Sanki işte onu başkasıyla paylaşamıyormuş gibi davranıyor. Onunla yalnız kalmaya çalışıyor. Yani iyi oldukları çok belli.
Ha, bu arada şey aynen kızın ismi Adele. Sonrasında tabii kliniğe yattığında bu onu kurtaran çiftçinin oğlu ve psikiyatr dediğimiz kişinin ismi de David. İsim verirsek daha rahat olacakmış gibi.
Hı hı.
Tabii bu Rob da aslında David'le onu kıskanıyor. Çünkü hani David'den bahsediyor devamlı Adele Rob'a.
Evet.
Tabii ister istemez kıskanıyor çocuk da bunu. Şey ne anlıyorsun oradaki kıskançlığından? İşte Rob Adele'e karşı bir hayranlık duyuyor ve çok zor zamanlarını birlikte geçiriyorlar aslında aynı zamanda klinikte.
Hı hı.
Doğal olarak David'i o yüzden kıskanıyor zannediyorsun. Dizide böyle bir şey de vermeye çalışmışlar aslında.
Hı hı. Evet ama hani mantıklı da geliyor mu? Geliyor yani.
Tabii tabii.
Çok da hoş bir kadın.
Evet.
İşte buradan çıkıp gidip işte David'le birlikte oluyor olması ona kendini kötü hissettiriyor.
Aynen öyle.
Haliyle herkes bunu düşünebilirdi yani. İşte Rob'un Adele'e aşık olduğunu, öyle bir süreçte olduğunu ya da.
Evet.
Çünkü Adele sürekli David'den bahsediyor. İşte David'in saati kolunda. İşte o takamadı, kolu yanmış çünkü onu kurtarırken şeyde, yangında.
Evet.
Hayır işte o takamadığı için ben onu aldığım saati koluma takıyorum. Buradan çıktıktan sonra biz David'le evleneceğiz. Ben David'i çok seviyorum. O beni çok seviyor falan gibi.
Aynen.
Sürekli böyle bir hal var. Bundan da bir kıskançlık hissediyorsun ve bunu düşünüyorsun.
Yani hikaye aslında çok tek düze ilerlemiyor mu? Şey düşünüyorsun. Sen de hala şunu yapıyorlar mesela.
Hı hı.
Hani mutsuz aslında bir evlilikleri var ama tam olarak sebep ne bilmiyorsun.
Hı hı.
Çünkü David aynı zamanda Adele'e çok fazla ilaç takviyesi veriyor.
Hı hı.
Çünkü uyur gezerlik durumu olduğundan dolayı ona güvenemiyor ve de devamlı kontrol altında tutmaya çalışıyor onu.
Hı hı.
Ama arada bir mutsuzluk halde var aslında. Evliyken mutlu da değiller yani.
Hı hı.
Sonrasında ne yapıyor? İşte kocasını o kadından uzak tutmak için başka bir yere taşınıyorlar. Başka bir klinikte iş buluyor ve karşılarına Louis çıkıyor. Louis hem David'le arkadaş oluyor ve tesadüfi bir şekilde Adele'le de arkadaş olmaya başlıyor. Ama Louis tabii bunu ne David'e söylüyor ne de Adele'e. Ama tabii bunlar da bütün dertlerini hani Louis'i dert ortağı olarak görüp her şeylerini ona anlatıyorlar.
Hı hı.
Böyle bir süregelen durum var.
Ama orada en önemli şey Louis'in de ilginç bir şekilde gece terörü olması. Yani onda da uyur gezerlik var. İşte oradaki bağlantı da ne bilmiyorsun aslında.
Şimdi burada yaptığı işte dediğin gibi senin de onun da gece terörü yaşıyor olması onların ilişkisine boyut atlamasına sebep oluyor.
Hı hı.
Yani Louis de şunu düşünebilirdi. Niye bu kadınla arkadaş olayım?
Evet.
Değil mi? Yani kocasıyla birlikte oluyor.
Çünkü bundan da bahsediyor. Hani oturup tabii kahve içmeleri, sohbet etmeleri olduğu için birbirlerine bundan bahsediyorlar.
Hı hı. O işte gece terörü diye bahsettikleri durumda korkunç rüyalar görüyorsun ve rüyada mısın, gerçekte misin algılayamıyorsun.
Evet. Bilmiyorsun.
Haliyle de o uyurgezerlik haliyle birleşince de kendini birden işte aslında rüyanda koridorda koşarken hissediyorsun ama halbuki yatağından çıkmışsın ve balkona doğru koşuyorsun.
Evet.
Böyle bir gerçeklikle rüyanın karışma hali var.
Evet.
O da şöyle bir kendine yol bulmuş. Bunu ilk bulan Adele çünkü Rob'a öğretiyor nasıl yapacağını. Parmaklarını say diyor. Yani ve saat başı kendini cimcikle. Şu an rüyada mısın, değil misin? Rüyadaysan zaten bunu hissedemezsin.
Evet.
Sürekli saat başı kendini cimcikle ve böylelikle gerçekte olduğunu anlayacaksın. Parmaklarını saydığında da sana hala uyanık olduğunu, rüyada olmadığını söyleyecek. Ne zaman ki parmakların saydığından farklı bir sayıda çıktığında o zaman rüyadasın.
Evet.
Rüyada olduğunu bil, korkma, kendine bir kapı ara.
Bu.
O kapıdan çık, istediğin rüyayı gör.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yeter ki o korkularından o şekilde uzaklaş. Mantık tamamıyla böyle işliyor.
Aynen.
Ama nasıl oluyorsa bir bağlantı var. Parmaklarını sayıyorlar. Mesela o kapıyı gördüklerinde bir elinde mesela 6 tane parmağı oluyor ve ben şu an rüyadayım, tamam, korkulacak bir şey yok.
Evet. Evet. Evet.
Yakınlarda kendime bir kapı bulayım.
Evet.
Bu korkunç halden çıkayım ve istediğim rüyayı göreyim. Çıkıyor oradan, istediği rüyanın içine giriyor. İşte nerede mutluysa artık. Mesela birinde mesela şeyi görmüştü, David'i görmüştü.
David işte oğlu yanında.
David de kızdığı bir anda mesela git istemiyorum demişti gibi.
Aynen öyle.
Yani kendisi rüyasını tasarladığı bir an.
Kontrol edebiliyor tamamıyla.
Orada bir kapı daha açılıyor.
Evet.
O kapı da gözlerinin ardında dediği kısım zaten.
Aynen öyle.
O kapıyı açtığı anda ruhu bedeninden ayrılıyor. Zaten orada başlıyor.
Orada işte astral seyahat denen olay başlıyor.
Ve orada da kural şuydu. Bilmediğin bir yerde astral seyahat yapamazsın.
Evet.
Yani bildiğin bir yer olması gerekiyor.
Aynen öyle.
O yüzden zaten Adele Louis'in evine girdiğinde bütün odalara baktı.
Bütün Louis'in evine gidin. Aynen öyle.
Gözünde canlandırabilmek için.
Aslında karşı komşusunun evine gidip gittiğini gördüğünde olayı çözüyor.
Evet.
O zaman anlıyor ki çünkü bir süre sonra Adele Louis'le zaten David'i çok iyi bildiği için yaşadıkları ilişkiyi hani farklı farklı durumlar ortaya çıkmaya başlıyor. Tabii artık David bitirmeye çalışıyor. Adele bunu tamamıyla dile vuruyor, biliyor ama David'e karşı dile vurmamıştı bunu.
Hı hı.
Sonrasında ne oluyor? Her şey Açığa çıkınca Louis de bunun aynısını yaşayınca diyor ki tamam, Adele her şeyi bu şekilde görmüş aslında.
<laughs>
Hani yaşanılan bütün işte David'le olan ilişkimi her neyse her şeyi bu şekilde görebilmiş. Çünkü ben de bunu yapabiliyorum diyor.
Evet.
Orada işte
Bu arada Louis bu parmak sayma olayını nasıl biliyor derseniz Adele oturup da ona ders vermiyor. Rob'un daha önce yazdığı günlüğünü ona veriyor. Ve zaten Rob da Adele'in ona öğrettiği her şeyi o günlükte yazdığı için Louis de o günlüğü okuya okuya nasıl yapılacağını öğreniyor.
çünkü hepsi aynı şeyi yaşadıkları için.
Aynen öyle. Böyle olunca da işte Rob ne oldu, işte iyi mi falan diye bir araştırmaya giriyor. Biz o zaman öğreniyoruz Rob'un öldüğünü, ne şekilde öldüğünü.
Evet.
Adele de bir şekilde kocasını da işte şey yapmak istediği için, onun gözünde değerini düşürmek istediği için David öldürdü diyor.
Evet.
İşte David bana ilaçlar veriyor diyor, ben aslında iyiyim diyor.
Evet.
İşte o ne derse onu yapıyorum, paramın kontrolü onda gibi sürekli David'i suçlar bir hali var. Sonrasında tabii şimdi Adele de bizim uyanık kızımız ne yapacak? İşte David ondan ayrıldı, yaşayamam ben, şu bu falan.
Kaybettiğini biliyor. Louis'e gideceğini biliyor.
Öyle olduğu için hayata gözlerini yumma kararı alıyor ve bütün hazırlıkları yapıyor. Bu arada çok da şey yani üçkağıtçı ya, çok üçkağıtçı.
Neden acaba? Bir ruh hastası tipi yok mu zaten?
Demiş. Var zaten bakışları falan böyle bir.
Böyle bakışları falan, yemek yemesi. Ay çok kötü.
Sürekli böyle bir şeyler doğuruyor böyle.
Ah, o sahne çok iyi değil miydi?
Ne yapıyor bu dedim yani ben.
Aynen. Aynen.
Bir psikopatlık seziyorsun. Şimdi yani sürekli bir flashback var. Öyle olduğu zaman da tatlı, sevimli bir kız.
Aynen. Ama diyorsun ki arkadaşım şimdi geçmişte böyle olan Adele ne yaşamış olabilir ki bu hale gelmiş olabilir?
Güzel de yani.
Bu çiftte ne olmuş olabilir? <laughs> Ama neler olmamış ki yani?
Dedim ki ya bir yerde Adele bir şey oldu Adele'e.
Bir şey yapmış. Hayır, bir şey yapmış ki David'den kendini nefret ettirmiş. Bu adam bunu istemiyor ki gözü hep dışarıda diyorsun.
Evet, hatta bu hani son bölümde bir şeyler zaten ortaya çıkıyor ya.
Zaten son 10 dakika kardeşim.
<laughs>
Son 10 dakika bir dizinin bitmesi son 10 dakika yapıyorlar yapacaklarını. Sonra siz böyle ekrana bakıp kalıyorsunuz yani. Dizinin sonu şöyle oluyor arkadaşlar. Direkt giriyorum. Artık bütün olay.
Ama şey tabii Adele'in o şeyinden giremez.
Tabii. Tabii ki.
Girme.
Saçmalama lan, direkt öyle girilir mi?
<laughs>
Şimdi David de tabii artık David ve Louis Adele'in bir ruh hastası olduğunu anlıyorlar. Ve diyorlar ki David diyor ki ben bu işi çözeceğim. Gidip diyor Rob'un nasıl öldüğünü anlatacağım diyor ve çıkıp gidiyor. O sırada Louis eve geliyor. Her şey çok güzel. Louis çok mutlu çünkü hani David her şeyi söyleyecek ve biz çok güzel bir yaşam süreceğiz diyor. Öyle de oluyor. Ondan sonrasında <laughs> tabii tövbeler tövbesi.
Ama öyle oluyor.
Kız tüylerim diken diken oluyor. Ondan sonra Louis'e bir mesaj geliyor Adele'den. İşte yani mesajı tam hatırlamıyorum ama şunu demeye çalışıyor. Ben hani intihar edeceğim yani.
Hakkını helal et.
Hakkını helal et diyor. Ben intihar edeceğim diyor.
Bu dünyadan bir Adele geçti.
Cümleler bu. <laughs> Aynen.
<laughs>
Tabii bizim Louis'imiz durur mu? Durmaz asla. Gidip illa böyle şey yapacak.
Kurtlu ya.
Louis tabii koşa koşa gidiyor. Ondan sonra Louis Adele'in evine camdan vuruyor, bir bakıyor ki işte dumanlar falan çıkmaya başlıyor. Tabii yangınla öldürüyor.
Hı hı.
Yani orada da bir ilginç ifade var. Yani güya işte evin trafosuna bir şey koyuyor da işte yangınla kendini öldürecek Adele.
<laughs> Hmm. Yangın çıkarıyor.
Ondan sonracığıma Louis gidiyor işte cama vuruyor, onu vuruyor falan filan. Adele hiçbir şekilde duymuyor zaten, kendinden geçmiş o arada. Ondan sonra o arada şeyde yani Adele yatağa uzanmış. Hani bir yerden yangın çıkmaya başlamış ama o da nerede o anda? Ruhunu teslim etmek üzere.
Tabii astral seyahat halinde aslında.
Aynen öyle. Zaten olay oradan kopuyor.
Louis yine aynı şekilde camı kırıyor. Anahtar orada yok. Nasıl gireceğini bilemeyince uyandırmak için direkt astral seyahat.
Aklına direkt aynen.
Say parmakları onda gidiyorsun zaten.
Zaten <laughs>
Hani öyle bir alışmış gibi ama tık yani hani.
zaten evi de bildiği için, evi de çok iyi bildiği için hani böyle gözleriyle o anda arıyor ve Adele'i yatak odasında buluyor.
Hı. Evet. Adele ne yapmış? Yatıyor güya. Ruhu böyle köşede bekliyor.
Evet.
Zavallı bizimki geliyor. Bekliyor böyle. Ondan sonra uyandırmak için tabii o da o geldiğini görünce köşede beklediği için hop gidiyor şeyin vücuduna giriyor.
Evet.
Louis'in vücuduna giriyor.
Yani şuradan şunu anlıyoruz. Adele Louis'in vücuduna giriyor.
Evet.
Ama
Haliyle Louis de Adele'in tekrardan ruhtan çıkmasın diye onu morfin halinde tutuyor. Yani uyuşturucu alıyor.
evet.
Haliyle kımıldayamayacak hale geliyor.
Evet.
Sonra tabii Louis'in bedenine girdikten sonra gidiyor anahtarı köşeden alıyor, açıyor, giriyor falan. Sonrasında da zaten son bir doz veriyor buna. Orada da Allah rahmet eylesin. Yani yapacak bir şey yok. Sonra demek ki ruhlar değişebiliyormuş gibi bir şey oluşuyor kafada.
Evet.
Ama yine ben onu düşünmemiştim. Sonra bir geri gidiyoruz ki.
Düşünemezsin arkadaşım. Onu düşünmen mümkün değil ki.
Tabii. Değil değil evet.
Değil abi, hiç aklına gelmez yani.
Çünkü yani zarar vereceğini de düşünmezsin ya.
Evet.
Hani sonra böyle bir geri tekrar bir flashback görüyoruz.
Tabii tabii.
Sonra orada bir görüyoruz ki geri döndüğümüzde Rob'la Adele.
Geri nereye dönüyoruz? Rob'la Adele'e dönüyoruz.
Diyor ki Adele, hadi Adele diyor, çıkalım ikimiz birlikte astral seyahat yapmayı deneyelim diyor. Bunlar çimlere uzanıyorlar. Gerisi benim <laughs> kaldırmıyor yani.
Bunlar tabii uzandıktan sonra ruhları deneyelim diyorlar.
Hı hı.
Hani birbirimizin ruhuna girelim. İşte Adele Rob olsun, Rob Adele olsun diyorlar. Sonra Rob Adele'in ruhuna giriyor ve Adele'i öldürüyor. Yani baştan beri Adele aslında Rob.
Evet. Yani arkadaşlar neden? Abi Adele'i öyle bir gösteriyorlar ki Adele'i de muhtemelen kıskanıyor olmasının sebebi şey iyi şartlarda yaşıyor olması.
Ha, aynen.
Hatta he.
Oymuş. Çünkü zaten kendi ablasını falan da gösterdi ya.
Hı hı.
Hatta Louis ta o zaman ablasının adında işte gebersin bir yerde falan dediği için zaten çok hani yoksulluk çekmiş, işte kötü yollara düşmüş bir çocuk olduğu için dediğin gibi Adele şey yapma sebebi o ama David'den ciddi anlamda hoşlanmış.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir de bunlar şatoda üçü birliktelerken David hani Yatak odasına çıkacak Adele.
Hı. Evet.
O hani böyle yapıyor. Hani görüşürüz beni bekler falan deyince böyle hani burasına dokunuyor.
Hı hı. Evet.
İşte fotoğrafta
Fotoğrafta David'i büyütüyor falan. Bunlar tabii sonradan dizinin sonunda.
sonradan öğreniyoruz ama birkaç gerçekten belli eden yer vardı ama sen, ya mümkün değil ya.
Evet.
Mümkün değil öyle bir son beklemen yani. Evet hani David'den hoşlanıyor diyebilirsin bak.
Hı hı.
Bunu herkes izleyen diyebilir.
Hı hı.
Evet ben anlamıştım hoşlanıyor falan der.
Hı hı.
Ama böyle bir son ben beklemezdim yani.
Ben de beklemezdim. Ya bu homofobik bir durum olduğundan da değil. Yani ben şimdi Adele olduğunu öyle bir düşünüyorsun ki Adele'in bir süre sonra psikopatlaştığını sana veriyor ya dizi.
Ha işte onu dedim ya zaten.
Haliyle hani Rob şeymiş gibi oldu. Ya demek ki ya Adele Rob'u da kullandı belli ki.
Evet.
Yani bütün psikopatlığını Rob'u da dahil etti.
Evet, evet. Evet. Evet, evet.
Adele'e aşık olmuş. Hani yazık harcanıp gitti Adele tarafından gibi bir şeyim oldu benim.
Kesinlikle. Evet.
Günlüğünü de ona bıraktı. Bak işte günlüğünü okuyor, eskilere bakıyor falan gibi bir şeyim olmuş.
Evet. Oysa ki plan baştan belliymiş be kardeşim ya.
Evet. Sonra
Sonra arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? <laughs> Tabii Louis'in içinde Rob var.
artık Louis'in içinde Rob var yani.
Adele de yangında ölmüş gibi gösteriliyor.
Öldü.
Ve sonra Louis'le yani Rob'la David evleniyor dizinin sonunda arkadaşlar.
Ya.
Ben söyleyecek başka hiçbir şey bulamıyorum. Uzun süredir böyle güzel bir dizi izlememiştim. Böyle dizi açlığıma da çok iyi geldi yani. Arkadaşlar biz videoyu kapatmayı unutmuşuz. O yüzden bunu ek video olarak <laughs> çekiyoruz.
Evet.
Sonuna koyacağız videonun. Bu arada şuraya bakalım. Şuraya bakıyorum.
Ben de buraya bakıyorum. Şu Burçin ben kamerayı da göremiyorum zaten.
Sen şu tarafa bakman yeterli.
Ben de ağır derecede astigmat bak hala var.
Tamam, neden bu bilgi veriyorsun?
Ben de ağır derecede astigmat ve miyop var. Bu karanlığın içinde bana kamerayı bul diyor.
Evet.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet.
Biz diziyi anlattık. Siz izleyin. Teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için biz saçma bir yerde kestik. Sonra bambaşka muhabbete girince o kaldı öyle.
Evet. Aynen.
Sonu hak getire yani.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bizi izlediğiniz için teşekkür.